Gençlik Spor Bakanlığı Gençlik Projeleri Destek Programı kapsamında Bir Denizin Rüyası Temiz Deniz Projesi'nin 2019 yılı çalışmalarını tamamlamış bulunmaktayız. Bu kapsamda 7 kilometrelik Mersin ili Narlıkuyu ilçesindeki kıyı hattında temizleme faaliyetlerini yürüttük. Tamamı gönüllü üyelerimizden olan Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Sualtı Sporları Topluluğu tarafından yürütülen bu projeye Gençlik Spor Bakanlığı başta olmak üzere Mersin Büyükşehir Belediyesi ve Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin katkıları olmuştur. Başta bakanlığımız olmak üzere katkıda bulunan bütün devlet kurum ve kuruluşlarına ve öğrencilerimize sizlerin huzurunda teşekkür ediyoruz. Umuyoruz ki gelecek nesillerimiz temiz bir deniz ile gelecek nesillere ışık tutacaktır. Sevgi ve saygılarımızla.
Merhabalar, ben Selçuk Aslan Yürek. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Sualtı Sporları Öğrenci Topluluğu'nun aktif başkanlığını yürütmekteyim. Topluluğumuzca yapılmış olan aktivitenin ve projenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu proje kapsamında aktif üyelerimize ve gönüllülerimize çok teşekkür ediyoruz. Projemizin ismi de Bir Denizin Rüyası projesiydi ve sonunda da denizin rüyasını gerçekleştirmiş bulunmaktayız.
30 gönüllüyle birlikte 2000 üzerinde dalış gerçekleştirerek bütün koyları temizledik. Çıkardığımız çöpler bu şekilde.
Kızlarhamamı koyundayız. Bu çalışmamıza destek veren Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Sualtı Sporları Topluluğu'na ve Gençlik ve Spor Bakanlığı'na teşekkürlerimizi sunuyoruz.
İsmim Ümit Yıldırım. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde lisans öğrencisiyim. 2019 yılı Gençlik Projeleri Destek Programı kapsamında hazırlanmış olan Bir Denizin Rüyası Temiz Deniz Projesi'ni bugün gerçekleşmiş bulunmaktayız. Su altını beşeri atıklardan tamamen arındırmış olup pilot bölgemiz olan Narlıkuyu bölgesi Kızlarhamamı koyunu tamamen temizlemişiz. Ardından ekosisteme %70 daha fazla oksijen sunan denizlerimizi temizleyerek gelecek nesillere temiz bir deniz aktarmış oluruz.
Bir Denizin Rüyası Temiz Deniz Projesi ile Mersin Narlıkuyu mevkiinde denizdeki atıkları çıkarmış bulunmaktayız. Umarım temiz bir dünya, temiz bir gelecek diğer nesillere aktarabiliriz.
Merhaba, ben Okan, İzmir Ege Üniversitesi Klasik Arkeoloji Bölümü lisans öğrencisiyim. Çevremizi temiz tutmak adına bu projeyi düzenleyen ve katılmamı sağlayan Doçent Doktor Oktay Dumankaya'ya ve Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'ne teşekkür ederim.
Merhaba Hatice ben. Düzce Üniversitesi Arkeoloji Bölümü öğrencisiyim. Temiz bir deniz, temiz bir gelecektir. Unutmayalım lütfen.